Bir danışanım şöyle soruyor. Miskinlik ve bir şey yapmak istememe duygusuyla nasıl başa çıkabilirim, neler yapabilirim? Şimdi miskinlik ve başa çıkamamak deyince benim aklıma atalet duygusu geliyor. Atalet demek boşluk, hiçlik gibi bir şey. Bir şey yapmak istememe, keyif almama, işte sabahleyin işte isteksiz kalkma, yaptığı işten zevk alamama gibi bir durum söz konusu. Yani tabirle, farklı bir tabirle motivasyon eksikliği, motivasyon düşüklüğü, keyifsizlik, iştahsızlık gibi. Şimdi bunun birçok nedeni olabilir. Bir tanesi kişi iç dünyasında bir terk yaşıyorsa, sevdiği, değer verdiği bir insan enerjisini çekmiş olabilir, ona kırıcı bir söz söylemiş olabilir veya işte çok bağ kurduğu, aşırı derecede bağlandığı insan ondan biraz uzaklaşmış olabilir. O zaman kişi terk depresyon dediğimiz bir duruma düşer, boşluk ve hiçlik duygusu yaşar ve bundan dolayı keyifsiz, mutsuz, bir şey yapmak istemeyen atalet gibi bir duruma düşebilir. İkincisi kişinin önünde yapmak istediği bir takım şeyler vardır. Mesela kazanmak istediği bir sınav vardır. Çalışmak istediği bir e, alan vardır. Bitirmesi gereken bir iş vardır. Ama onu bitirmesi demek, o sınava girmesi demek veya işte o işi yapması demek ve onun sonucunda da yapamadığı zaman, başaramadığı zaman bir kırılma ve incinme yaşaması demek onun için daha ağır bir şey. O yüzden kişi bu kırılma yaşamamak için motivasyon düşer, keyfi kaçar. Yani öğrenci sınava girecek, sınavdan düşük not alacak. Etraftaki insanlar diyecek ki ha kazanamadın, bak bir de bir sürü para verdik, emek verdik, bir sürü çaba şey yaptın, o kadar çalıştın ve başarılı olamadın diyecek. Bu onu çok kıracak ve incitecek. O da bu kırılmayı yaşayamadığı için, bu kırılmanın üstesinden gelecek güce sahip olamadığı için işte burada şey yapacak. Dördüncüsü işte bir depresyon durumu söz konusu olabilir. Hiç beklemediği zamanda, hiç beklemediği bir durumla karşılaşmıştır. Bu onun için travmatik bir şey olabilir. Bir deprem olabilir, bir sel olabilir, bir yakının kaybı olabilir, bir taciz olabilir, bir şey olabilir. Veya işte bir etrafındaki insanların bir şekilde bir zarar görmesi olabilir. Bu durumda kişi e, bir depresyona düşmüş olabilir. Bundan dolayı bir şey yapamıyor olabilir. Öncelikle bunların sebebini anlamak ve bu durumda bir üzerine gitmek gerekir. Birinci durumda kişi eğer bir terk depresyonu yaşıyorsa, yani sevdiği insan enerjisini çekmiş, işte o insan tarafından itilmiş, kırılmış, incinmişse bu yüzden bu kişi karşıdaki insana göre, yani nesneye göre odaklı bir hayat yaşıyordur. Kendisi yoktur, kendi varlığı yoktur. O zaman bu kişi kendine yatırım yaptığı zaman, kendisini sevdiği zaman, kendisini onayladığı zaman, kendisi için yemek yediği zaman, kendisi için giyindiği zaman, kendisi için dışarı çıktığı zaman, kendisi için bir şey yaptığı zaman bu atalet duygusundan bir şekilde kurtulacaktır. Çünkü kendisini seviyor bu kişi. Başkasının onu sevip sevmediği, ne kadar sevdiği önemli değil. Tamam, çocukken annemizin sevgisine ihtiyacımız vardı. Bu sevgi bizim hayatta kalmamız için önemli bir şeydi. İşte bakım veren kişiler tarafından abimiz, ablamız, halamız, teyzemiz, arkadaşlarımız tarafından sevilmek zorundaydık. Şimdi sevgi bizim için önemli bir ihtiyaç. İlgi önemli bir ihtiyaç, görülmek önemli bir ihtiyaç. Ama bu ihtiyaç karşılanmadığı zaman ben otuz yaşındaki bir birey olarak, kırk yaşındaki bir birey olarak, yirmi yirmi beş yaşındaki, elli yaşındaki bir birey olarak buna katlanabilecek güce sahip olmam lazım. Çünkü ben kendimi seviyorum, kendime değer veriyorum, kendimi önemsiyorum. Başkasının sevgisine, ilgisine ihtiyacım yok. İşte bunu yapamıyorsak eğer nesneye odaklıyız. Nesneye odaklı, yani başkasına odaklı bir hayat sürdüğümüz için, kendimizin varlığını onaylamadığı için, kimliğini onaylamadığı için, kendi sevgimize, kendi ilgimize, kendi mutluluğumuza yatırım yapmadığımız için bu atalet duygusunu yaşayıp boşluk, hiçlik duygusuna düşebiliriz. İkinci durumda kişi kırılmaya karşı verdiği bir tepki olarak atalet duygusu yaşıyorsa bu kişiyi ufak ufak optimum kırılmalar yaşatarak, hadi şöyle yapalım, hadi böyle yapalım, biraz koluna girerek, biraz destekleyerek, biraz daha böyle onu yapabileceğini, başarılı olabileceğini göstererek, bunun sonucu olumsuz da olsa koşulsuz bir şekilde onu kabul edeceğimizi göstererek bu duygu noktasında ona yardımcı olabiliriz. Bu ergenlerde çok olur. Üniversite sınavına giren gençlerde çok olur. Çünkü sınava giriyor, bir hazırlık yapıyor ve bunun sonucunda kaybetmek onun için çok acı veren bir şey. Çünkü sınava çok büyük bir anlam yüklemiş, yüklemiş. Biz ne yapıyoruz? Onun koluna girerek destek olarak aslında bu sınavın hayatın sonu olmadığını, bu sınav olmasa da değer göreceğini, sevgi göreceğini, etraftaki arkadaşları tarafından kabul göreceğini bilinç dışına gösterdiğimiz zaman bu duygudan, yine atalet duygusundan kişiyi bir nebze korumuş oluyoruz. Üçüncü duygu durumda ise yani kişi ne yapıyor? Bir kayıp yaşamış, bir tacize uğramış, bir deprem, bir sele maruz kalmış, biri ölmüş, bir yakınını kaybetmiş, depresif bir duruma düşmüş. O zaman da bu depresyon kişinin yaşaması gereken temel duygulardan bir tanesi. Ona izin vereceğiz. İhtiyacı olursa yanında olacağız. İhtiyacı yoksa da Kendi başına üstesinden gelebileceğini düşünüyorsanız biraz ona bu konuda o yası yaşaması noktasında, biraz daha işte e, iş konusunda, güç konusunda, o depresif durumda kalması noktasında ona izin vereceğiz. O belli bir süre sonra kendisini toparlayıp çıkacaktır. Ama bunun tabii belli bir süresi var. altı ay, yedi ay, sekiz ay gibi, bir sene en fazla. Ama bir sene geçmişse, hala o depresif durumdan çıkamamışsa, hala o yası sürdürüyorsa o zaman psikolojik anlamda ciddi bir destek alması gerekebilir. Ama kişinin altı ay, yedi ay, bir sene yaşadığı travmadan dolayı depresif bir durumda olması, bir atalet duygusuyla hayatını sürdürmesi o dönem için normal bir şey.